Yaya geçidinde karşıya geçmek isteyen iki yayaya yol verdi, araçlar birbirine girdi, yetmedi, yaya dikkat et diye kendine yol veren araca bağırdı. Olay Kahramanmaraş'ın onikişubat ilçesine bağlı Şazibey mahallesi yaya yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yayaya yol vermek için yaya geçidinde duran araca aynı istikamette seyir halinde bulunan hafif ticari araç çarptı. Çarpma sonucu araçlarda maddi hasar meydana geldi. Yayaya yol veren sürücü aracını yeni sahibine götürürken kaza yaptığı öğrenildi. Kazazedeler ve çevrede ikamet eden vatandaşlar can güvenliği için yetkililerden burada her gün gerçekleşen kazalara çözüm bulmasını talep etti.
Olay nasıl gerçekleşti?
Sağdaki toplu taşıma aracının aniden fren yapıp soldaki aracın da yayayı fark etmeyip frenle yapmasından dolayı arkadan araçlar birbirine vurdu. Sırf yayaya vurmak için araçlarımız zarar gördü, bu kadar. Geçen gün de rast geldim, yine kaza oldu.
Kaza.
Yayaya bir şey olmuyor ama mallarımıza zarar geliyor dikkatsizliğimiz. Sorunu bile bizim için sorun, araç şoförlerimiz için. Sağdaki araç yayayı gördüğü anda frene basıyor. Soldaki araç o aracı da göremediği için ister trafik kazası oluyor, canımızdan oluyoruz ya. Bunlara bir çözüm üretin bize. Aracı en azından araç park ettirmeyin cadde üzerinde. Bu kadar basit bir olaylar. Herkes şoförler de araç yayayı görebilir, durabilir. Durma mesafesi olsun en azından. Ya daha en azından bir görünür bir tabelalar olsun. Araçlar yol kenarında durmasın en azından. Yayaları fark edebilelim en azından. Trafik lambası, uyarıcı levhalar hiç yok. Sadece tabelayla bu iş olmuyor. İkaz lambaları da olsa daha güzel olur diye düşünüyoruz.
Buraya üst geçit yapılması gerekiyor. Işık lambaya gerek yok.
Direkt üst geçit istiyorsunuz.
Evet. Aha, evet.